CHP aday listesi tartışması meclis listesi tartışmasına da dönüştü. Devam etti. Sen gördüğün detaylar nelerdir ya? Ben çok kırılma yaşadıklarını düşünüyorum ya. Bu sanki seçime yansıyacak gibi duruyor.
Öyle öyle gözüküyor Sercan. Hatta hani sıcak bir bilgi vereyim önce, ondan sonra şey yapayım. Mesela dün CHP il başkanlığında bir araya geldiler biliyorsun. Eski milletvekilleri, bazı eski il başkanları.
Evet.
Onlardan hani yardım istiyor CHP Genel Merkezi. Ya bu işte mevcut oluşan kırgınlığı giderecek bir hamle yapın. Sahaya inin, bir şeyler yapın. Şimdi onlar da inmişler sahaya. Bazı yerlerde hani edindikleri şeyleri, hani izlenimleri ben almaya çalıştım. Özellikle Karabağlar'da, Menderes'te, Buca'da ve Bayraklı'da orada kırgınlıkları, küskünlükleri gidermekte çok zorlandıklarını söylediler mesela. Yani birçok yerde konuşmuşlar işte kırgın insanlarla, ikna etmeye çalışmışlar. Yani sonuçta bunlar da partinin emekçisi, önemli yüzleri, eski milletvekilleri, eski il başkanları vesaire.
Tabii.
Ama buna rağmen o kırgınlık o saydığım ilçelerde bayağı bir yukarı noktadaymış. Şimdi bunun nedenlerine gelirsek, yani sorduğun soruyla bağlarsak şöyle, aslında bu işin evveliyatı bence şeye dayanıyor. Yani ilçe kongre süreçleri, İzmir'deki il kongre süreci, kurultay ve sonrasında peşinden gelen işte adaylık ve en son noktası da bunun meclis üyesi seçimleri oldu.
Evet. Aday belirleme.
Şimdi bir kere Cumhuriyet Halk Partisi o zaman da hatırlarsınız programda sık sık dile getirdik. Yani işi tutuş şekliyle şey yarattı. Hep içeride küskün, kavga, ilçe kongre süreçlerinde mesela ben bunu çok sık vurguladım. Yani hep şunu söyledim. CHP'de gücü eline geçiren ben istediğim her şeyi yaparım mantığıyla hareket ediyor. Karşı tarafta küskünler yaratıyor kendi partisinin içinde. Bir süre sonra başka bir yarışta, parti içi yarışta bu önüne geliyor diye o zaman uyarmıştık mesela biz. Ama bunu hani o dönemin güçlü figürleri çok dikkate almadılar. Hatta işte onların bunu dikkate almaması belki de Tunç Soyer'in adaylığına bile mal oldu. İşte o isimlerin tekrar saymama gerek yok. Yani herkes biliyor İzmir'deki o aktörleri.
Evet.
Onlar mesela o kongre süreçlerini çok kötü yürüttüler. Yani karşıtlaştırarak, ya biz eze eze kazanalım. Ya öyle de sonuçta bu parti içi bir seçim. Niye eze eze kazanasın ki? Yani 300 oy farkla kazanacağına 100 oy farkla kazan ama parti içinde bir şey olsun, oydaşma, huzur olsun.
Doğru. Yani abi bu şey mi? Meclis, Sercan dedi. Meclis üyesindeki tartışma, listesinde tartışma.
Hepsi oradan geliyor.
Şey mi? Yani bu şimdi sonucu etkileyecek mi Karabağlar'ı, Menderes'te?
Hepsi oradan geliyor. Etkileyecek abi, etkileyecek. Şöyle yani ta o zamandan başlayan küskünler, kırgınlar oluşturuldu, yaratıldı. Şimdi daha o kırgınlık, küskünlük çözülmeden, giderilmeden hemen peşine hop belediye başkan adaylığı belirleme süreci başladı.
Hop.
Ne oldu? 22 belediye başkanından 18'i taca çıktı. 4'ü kalabildi sadece.
Ne oldu? Bu da bir
Üçü mü kalmıştı? Seferihisar
üçtü, 4 oldu.
Üçü kaldı, biri Büyükşehir'e geçti.
Sonradan
4
Büyükşehir'e geçti. Evet.
eklendiler.
başkan devam ediyor.
Ve bunun da yarattığı bir küskünler oluştu üstüne. Yani işte ilçe kongrelerinin üstüne.
Şimdi de meclis listesi.
Şimdi bir de mecliste bir küskün yaratıyorsun. Şimdi bunu nasıl çözeceksin? Yani şimdi eski il başkanlarına, eski milletvekillerine de bu kadar büyük sorumluluk yükleyip, çünkü bu sazın telini bunlar bozmadı ki düzenini onlar değiştirsin. Özgür Bey'in işte genel merkezin aldığı kararlarla hani bu noktaya geldi. Biraz bir kırgınlık var. Yani bunu çözmeleri zor gözüküyor.